Atıcılık sporları ve askeriye. Başlayalım. Twitter'da gerektiğinden fazla aktif olduğum için maalesef buna çok denk geliyorum. O da ne? Herhangi bir atıcılık videosundan bahsedebiliriz. Çok hızlı atış yapan bir tane sivil Amerikalı, ona bakıp bazı insanlar şey yorumu yapıyor işte. Vay ne güzel işte, keşke bizim de öyle bir hakkımız olsa da o tüfeği alabilsek de edebilsek de. Bir yandan da işte standart JÖHPÖ 31 işte üstünden mermi geçerse ne bok yersin diyen bir tayfa var. Asıl ayrım da o. Tabii bunun da ayrıyeten bir karşı tarafı var. Ne? İşte ülkenin en seçkin birimine bakıyoruz. Bir hata giriyoruz. Veya hata değil de farklı bir tercih giriyoruz. Ve bu nasıl ilginç farklı bir tercih. Acaba ne yapıyor diyorsunuz ve işte orada da başka bir kitle giriyor. Bir taraf diyor ki işte bir spor atıcısının videosunu paylaşıp bak aslında böyle yapılır. Bu asker yanlış yapıyor. Diğer taraftan da askerler araya giriyor. İşte sen bu birime nasıl karışırsın da edersin de sen ne bok biliyorsun. Muharebeyle atış alanı çok farklı konular. Tamamen herkesi anlayabiliyorum. Zaten ülke olarak gergin herkes. Ama bu duruma biraz daha açıklık getirmek istiyorum. Ondan dolayı da bu videoyu hazırlıyorum şimdi. Yanlış anlaşılsın istemiyorum. Spor atıcılıktan bahsederken aslında evdeki en güzel kamuflajınızı giyip arkadaşlarınızla hafta sonu mangal etkinliğinden bahsetmiyorum. Airsoft'tan hiç bahsetmiyorum. Burada ateşli silahlar hakkında konuşuyorum. Airsoft bence güzel bir antrenman sistemi ama o bu videonun konusu değil. Spor atıcılık böyle bir şey değil. Arkadaşlarınızla hafta sonu mangal etkinliği değil. Veya evinizde tekrar en güzel kamuflajlarınızı giyip kuru tetik antrenmanı yapmak da değil spor atıcılık. Spor atıcılık bir grup insanın belli başlı kurallarla zamana karşı yarışmasından. Yani bundan bahsediyorum. Benim için spor atıcılık bu. Modern spor atıcılık bu. Eskiden de spor atıcılık vardı. Fakat modern atıcılık sporları gibi değildi. Ona da birazdan girelim. Peki askeri atıcılıktan ne kastediyorum? Tekrarlıyorum. Arkadaşlarınız kamuflaj giyip askeri tarzı atış yapmak değil. Oh, belli başlı bir hobi olabilir, zevkli olabilir. Buna herhangi bir lafım yok. Ama askeri atıcılık değil. Benim için askeri atıcılık ne? Belli başlı bir kurumda çalıştığınız personel olarak veya askerliğinizi yaptığınız ve o kurumun belli başlı standartları ve kriterlerine göre eğitim gördünüz ve atıcılığınızı da öyle öğrendiniz. Benim için askeri atıcılık bu. Askerliğinizi yapmadıysanız veya askeri kurumda bulunmadıysanız bence askeri atıcılık yapmadınız. Askeri atıcılık için gerektiren koşullar bu bence. Bu ikisinin farkını anlatabilmek için askeri atıcılığın tarihine girmek isterdim ama çok karışık bir tarih ve bence hiç girmeye gerek yok şu an. Onu ayrı bir video olarak yapabilirim isteyen olursa ileride. Fakat spor atıcılığın kısa bir tarihinden bahsedebilirim. Neden bu videonun daha öncesinde sürekli modern spor atıcılık dedim? Çünkü modern spor atıcılık 1950'lerde başlayan bir konsept. Fakat spor atıcılığı silahlarla çok eski bir kavram. 1700'lere kadar gidebilirsiniz. Amerika'nın hala bir koloni olduğu zamanlar millet 100 metreden hindi vuruyordu. Buna da Turkey shoot diyordular ve bunun ödülü de sanırım vurdukları hindi oluyordu.
O da bir yarışma diyebiliriz. Çünkü insanlar bir ödül için yarışıyor. Ve kendilerini öyle geliştirmiş oluyorlar. Buna da bir atıcılık sporu diyebiliriz. Fakat bahsettiğim konu bu değil. Ben modern spor atıcılarından bahsediyorum. Çünkü tartışmaya açık olan konu bu olduğunu düşünüyorum. Modern spor atıcılığı hakkında bildiklerimi paylaşmadan önce aslında hepimizi etkileyen ama çoğu zaman bilmediğimiz Yarbay Jeff Cooper'ın bir düşüncesini paylaşmak istiyorum. Jeff Cooper Amerikalı emekli subay ve çoğumuzun kullandığı modern tekniği geliştiren veya icat eden kişi. Peki modern teknik ne? Günümüzde iki elle tabancayı tutuyoruz ya. Onun bir nevi modern halini icat eden kişi. Tabii zaman içerisinde değişti. Çünkü adam geliştirdiği zamanlar 60'lar, 50'ler, 60'lar. O zamandan beri biraz değişti ama temelinde hala aynı tutuş. Biraz değişiklikler var sadece. Jeff Cooper da bu kişi. Jeff Cooper'a göre rekabet veya yarışmak kişisel gelişim için bir araçtır. Ve spor atıcılığa da aslında bu gözle bakabiliriz. Kendini geliştirmek için geliştirilen bir spor. Atıcılık sporları. Biraz önce dediğim gibi 1700'lere kadar geri gitmek istemiyorum. Şu konuda hemfikir olabiliriz. Modern atıcılık sporları 20. yüzyılın ortasında Amerika'da geliştirildi. İlk etapta bireysel savunmacıların kendilerini geliştirmek için kullandığı bir araçtı bu. İlk başta tam anlamıyla bir spor değildi. Yıllar geçtikçe ve bu hobi olgunlaştıkça IPSC veya IPSC gibi sporlar olarak ortaya çıkmaya başladı. Bir nevi bireysel savunmacıların, tabi bu kişiler arasında emekli asker, aktif asker, emekli polis, aktif polis de vardı. Sadece bir kişinin bir projesi değildi bu. Ama tam bu sebeple ortaya çıktı. Bireysel savunmacıların kendilerini geliştirmesi için. Olgunlaştıkça dediğim gibi spor haline geldi ve bu aslında güzel bir gelişmeydi ve hala günümüzde de devam ediyor. Çünkü yakın tarihte ilk defa insanların belli başlı kurallarla, belli seviyeye ayrılarak kategori olarak, silahlarına göre ayrılarak kategori olarak attığı mühimmat, mühimmat türü, silah türü ve isabet oranına göre bir puanlama sistemi üzerinde ölçülmeye başladı. Yani sadece bir gösteriş olmadı, aynı zamanda bir performans aracı oldu. Yani performansınızı ölçebilmek için bir araç oldu. O yüzden büyük bir önem taşıyor bence ve dediğim gibi günümüzde de devam ediyor. Hemen hemen her ülkede devam ediyor. Türkiye dahil. Sanırım. Onun hakkında bir arkadaşı ziyaret ettiğimde IDP'de aktif olan bir arkadaş ne kadar zor olduğunu açıkladı, anlattı bana Türkiye'de. Ondan dolayı %100 var mı yok mu onu henüz anlayabilmiş değilim. Devam ediyorum. Peki bu sporların esprisi ne? Esprisi yok. Herhangi bir hobide olduğu gibi insanlar sevdiği için yapıyor. Yani nasıl bir insan 5-10 bin euro ya bisiklet alıp dağ taşla terleyerek zevk alıyorsa, bazı insanlar da silah temin edip, yasal olarak tabii, onu kendisine göre modifiye edip ve kendisini geliştirmek istiyor.
O yüzden bir esprisi yok. Tamamen doğal bir şey ve yani esprisi yok kardeş. Ne yaptıkları ortada, neden yaptıkları ortada. Ama şurada bir yanlış anlaşılma var. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok ülkesinde spor atıcılık küçük görülüyor. Hem belli başlı sivil kitleler ve belli başlı askeri kitleler tarafından. Sivil kitlelerin argümanı şu, genellikle sen bir sivil olarak neden silah sahibisin, neden öğreniyorsun, neden kendini geliştiriyorsun ve amaç ne burada? Neden silah alıp kullanmak, öğrenmek istiyorsun? Diğer taraftan da askerlere baktığımızda işte sen kendini geliştiriyorsun da üstünden mermi geçerse ne bok yiyeceksin? Öleceğim. Yapacak başka bir şey yok. Ama yani bu yapmayacağım anlamına da gelmiyor. Bu argümanın en büyük sorunu şu. Atıcılık sporları herhangi bir kişiye, herhangi bir kitleye hitap etmiyor. Bu sporlarda zaman içerisinde başarılı olan insanlar arasında emekli askeri var, emekli polisi var, aktif askeri var, aktif polisi var. Doktor var, öğretmen var, McDonald's'da çalışan adam var. Hemen hemen herkes girip, adam diyorum ama kadın da var. Çok başarılı kadınlar da var. Çünkü herhangi bir kesime hitap etmiyor. Herkes katılabiliyor ve herkes aktif olabiliyor. Belli başlı kurallara, belli başlı yasalara uydukları sürece. Ondan dolayı spor atıcılığa karşı bir argüman kurmak bana sorarsanız yanlış. Askerlik bildiğiniz gibi sadece atıcılıktan ibaret bir meslek değil. Bu adamların veya kadınların bir ton şey öğrenmesi gerekiyor. Sadece atıcılık değil. Haritada okuyabilmesi gerekiyor. İlk yardımı da bilmesi gerekiyor. Telsizi de kullanması gerekiyor. Belli başlı mesleğe özel görevler de üstlenebiliyor. Sadece piyade tüfeği öğrenmiyor. Top kullanmayı da öğreniyor. Tank kullanmayı da öğreniyor. Her boku öğreniyor bu insanlar. Ve en önemlisi spor atıcılıkta olmayan bir şey söyleyeyim. Bu insanlar her şeyi takım olarak yapmak zorunda kalıyor. Küçük birlik veya büyük birlik olarak yapmak zorunda kalıyor. Spor atıcılıkta bu yok işte. Ona da birazdan geleceğim. Kısacası askerlerin dünyanın en başarılı, en hızlı, en isabetli insanları olmasını beklemek yanlış, beklenmemeli de. Kendilerinden de böyle bir beklenti olmamalı. Yani bu bir ayıp değil, bu bir gerçek. Yani hakaret anlamında söylemiyorum. Sadece bir gerçek olarak söylemek istiyorum. Ki kendilerini eksik hissetmesinler veya başarısız hissetmesinler diye söylüyorum. Çünkü yani öğrenmeniz gereken 100.000 şey var. Atıcılığı da en iyi yapmak zorunda değilsiniz. Ve bir hobici boş vaktinde parası ne kadar yetiyorsa kendisini geliştirebilir. Askerin her zaman böyle bir imkanı yok. Buna ek olarak çalıştığınız herhangi bir kurum sizi istediğiniz seviyede geliştiremez. Bu kurumların bütçeleri belli, size verebileceği alan belli ve başka kişilerin de kullanması gerekiyor bu alanlar aynı zamanda. Vakit belli, ne kadar vaktiniz var o da belli. Ondan dolayı kendinizi geliştirebileceğiniz kadar hiçbir kurum sizi o istediğiniz seviyede geliştirmeyebilir. Bazı seviyeler, bazı zamanlarda tatmin olabilirsiniz. Çünkü böyle bir gerçek de var. Her asker silah manyağı değil.
Ondan dolayı kurumun verdiği veya çalıştığı yerin verdiği eğitim o kişiye gayet de yeterli geliyor ve herhangi bir problemin de üstesinden gelebilir. Ama bana soracak olursanız sırf bu sebepten dolayı bir asker veya bir polis bir sivile gidip bir sporda aktif olan veya bir yarışmada aktif olan bir sivilin yanına gidip usta sen 6 metreden 6 saniyede 6 tane isabet yakalayabildin. Sen bunu nasıl yapıyorsun ve bana gösterebilir misin diyebilmeli. Aslında bu da <laughs> biraz şey oldu, biraz garip olacak ama yani sivil atıcılar genellikle kendi şeyini şey etmek için bildiklerini anlatmak için can atıyor. Ondan dolayı bundan kaynaklı bir sorun olacağını da düşünmüyorum. 6 metre, 6 saniye, 6 isabet. Bunu söylememin sebebi mesleğiniz için bir silah taşıyorsanız büyük çoğunluğunuz aslında bunu başaramazsınız. Başarırım diyorsanız bana bir şey ispatlamanız gerek yok. Ama kabul etmemiz gerekiyor ki büyük çoğunluğunuz bunu yapamaz. Ondan dolayı bu örneği verdim. Peki bu argümanın karşı tarafı var. Poligon tecrübesiyle muharebe tecrübesi aynı şey değil. O iş ne olacak? Ve bu konuda tamamen haklısınız. Buna karşı bir argüman sunmak bile saçmalık olur. Muharebe hariç hiçbir şey sizi muharebe için hazırlayamaz. O stresi bir simülasyon size veremez. Düz poligon da asla veremez. Ondan dolayı bu konuda argüman kuracak herhangi bir kişi bence haklı çıkmak zorunda. Yani çıkmaz çıkmaz bir sokağa giriyorsunuz. Fakat askerler bile meslek hayatına ve meslek hayatı boyunca düz poligona gider. Ondan dolayı bunu aşağılayacaksanız bence kariyerinize dönüp bakmalısınız aynı zamanda. Çünkü askerler de düz poligonu çok kullanır. Yani atıcılık zaten genellikle orada yapılır. Eğitim demek, kendinizi geliştirmek demek, kas hafızası oluşturmak gerek ve stres altında aslında çok gereken şeyler bunlar. Kendinizi uzun süre iyi eğitirseniz stresli bir anda evet biraz siz etkilenebilirsiniz. Düz poligonda yaptığınız bir şeyi aynı hızda yapmayabilirsiniz veya aynı temizlik seviyesinde yapamayabilirsiniz. Fakat mağara adamına dönmüyorsunuz ve kas hafızanızı ne kadar geliştirirseniz aslında sizin için bu kadar faydası olur. Aksine ben sadece tecrübeme güveniyorum. İşte mermilerin üstünden bir geçmesi lazım ki ondan sonra öğreneyim diyorsanız bence gidin milletin vergi parasıyla ekipmanı alın ve düşmanı yem edin. Çünkü kısacası bunu yapacaksınız eğitimsiz giderseniz. O yüzden sadece tecrübeye dayanıklı argüman yapmak da çok yanlış. Çünkü eğitim herkesin bir ihtiyacı. Bu açıdan bakarsanız spor atıcılık aslında askerlerin ve polislerin faydalanabileceği bir şey. Size tüfek, tabanca, ekipman manipülasyonu, tutuş, duruş teknikleri, pratik atıcılığı çok güzel geliştirebilir. Kendi paranızı harcamanız zorunda kalabilirsiniz. Ama gerçekten böyle bir niyetiniz varsa yapabilirsiniz ve sizin için çok büyük faydaları olabilir. Fakat argümanın diğer tarafına geçiyoruz şimdi. Videoyu toparlamadan önce hassas bir noktaya değinmem gerekiyor. Spor atıcısı olmak ve çok iyi bir atıcı olmak sizi askeri kavramlarda herhangi bir şekilde bilirkişi veya uzman yapmaz.
<clears throat> Kendinizi hoca olarak tanıtamazsınız demiyorum. Ama bu sizi hoca da yapmaz. Küçük birlik taktikleri, 6 adamla bina basmak, kar, kış, kıyamet altında haftalar boyunca hayatta kalabilmek, stres altında yaşayabilmek, temasa karşılık verebilmek, spor atıcılıkla öğrenilebilecek bir şey değil. Onu da aklınızda tutmanız gerekiyor. Spor atıcılıkla alakası olmayan bir şey bu. Spor atıcılık sadece sizin kişisel silah kullanım geliştirmeniz için kullanılan bir araçtır. Çeşitli yollarla para vererek kendisini geliştirip bir eğitmen seviyesine ulaşan insanlar var. Askeri veya polis geçmişi olmayan insanlardan bahsediyorum. Bu insanların bilirkişi oldukları birçok konu var. Fakat askeri kavramlar bunlardan biri değil. Siz belli başlı konuları insanlara çok güzel bir şekilde öğretebilirsiniz. Hatta tanıdığım birkaç kişi var ve gerçekten çok iyi silah kullanıyorlar ve çok güzel teknikleri var ve çok güzel eğitim veriyorlar insanlara. Fakat buradan atlayıp CQB'ye geçiş yaptığınızda, küçük birlik taktiklerine geçiş yaptığınızda, muharebe hakkında konuşmaya başladığınızda bu çok büyük bir yanlış. Çünkü sizin öğrendiğiniz kurslardaki insanların tecrübesi üzerinden tecrübe anlatıyorsunuz. Kendi tecrübenizi anlatmıyorsunuz ve bu da ikinci el bilgi tüccarlığı oluyor kısacası. Evet, ne yaptığınızı biliyorsunuz ama neden yaptığınızı bilmediğiniz için tam anlamıyla doğru şekilde anlatmanız belki mümkün değildir. Yapan vardır, mutlaka yapan vardır ama bu büyük orandan bahsediyorum. Büyük çoğunlukla yapabilmeniz mümkün olmaz. Yani kendi yaşamadığınız tecrübe, yani nasıl anlatabilirim ki? Hiç otobüs kullanmadan otobüs kullanmayı öğretirseniz, yani 15 yıllık otobüs şoförü size dönüp kardeşim sen nerede, hangi tecrübe üzerinden, hangi firma için çalıştın da bu bilgiyi paylaşabiliyorsun ve doğru olduğundan eminsin. Tamamen doğal ve normal bir soru. Onu da düşünmeniz gerekiyor. Yapan yapabiliyor veya iyi yapan insanlar da var. Fakat prensip açısından karşıyım buna. Videonun sonunda artık böyle bitsin herhalde ya. İleride birkaç tane daha video çekmem gerekiyor. Direct Impingement ve Gas Piston arasındaki fark AR platformlarında SOPMOD programı hakkında bir tane video yapmam gerekiyor. Aynı zamanda Amerika'nın yeni nesil tüfeği hakkında da video yapmam gerekiyor ve neden yanlış bulduğumu anlatmam gerekiyor. Fakat o videolar da ileride gelir. Bakalım birkaç hafta boyunca böyle haftalık bir tane video çıkarmaya çalışacağım. Teşekkür ederim. İyi günler.